Mikrofon kapalıymış. Arkadaşlar, bugün sizlerle eski bir oyun olan Madden NFL 2012'yi yükleyeceğiz. Ama Android 14 telefonlara. Öncelikle abi indireceğiniz sürüm 1.0.0 olmalı. Abi seste çok kötü bir sıkıntı olduğu için sesi kısın. Oluyor mu? Ha. Evet arkadaşlar, tüm sesi kısacaksınız Android 14 telefonda. Ayarlardan yapabilirsiniz bunu. Evet abi, oyunumuz böyle Exhibition, Season falan. Ben bir tane takım seçeceğim. Öyle Türkçe falan yok bunda abi. İngilizce bir oyun. Yüklenme ekranındaki çok güzel. Bunun böyle eski versiyonu var. Böyle eski telefonlarda çalışır mı bilmem. Şu an ben onu meşhur küçük telefonuma yüklüyorum. Onu da videosunu size bir gösteririm abi. Merak ettiğinizde tamam göstereceğim. Meşhur küçük telefon dedim. Biraz meraklandınız belki. Asphalt 5'in şarkısını mırıldanıyorum. Neyse şimdi konumuz o değildi. Adam öyle bir düştü ki. Lang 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 lang. Evet. Geri kalanı sessiz olacak. Bakın EA Sports yazıyor. Ve ben oynamasını bilmiyorum. Öylesine oynuyorum kardeşim. İşte ezbere gidiyorum ben aslında. Abi tutorial diye bir şey var. Bu nedir ya? La bu da et çarpıyor ha. Arkadaşlar ben buna gameplay'ine çok gelmeyeceğim. Sizin için arkadaşlar şu Madden NFL 12'yi paylaşırım. Öncelikle nasıl kurulduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar eğer Android 14 gibi telefonlara yükleyecekseniz şöyle yapmanız gerekiyor. Size anlatacağım da bir yapsam işlemi yapacak. Bekleyeceğiz biraz tabii ki. Bak bak bak. Bunu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Hep anlatacağım arkadaşlar. Beni dinleyin. Öncelikle Madden 12 dosyasını buraya taşıyın. Storage Emulated. Burası. Tamam abi, değiştirsen yine de.
Taşı dedik, taşı. Ya iptal. Neyse arkadaşlar, siz taşıyın. APK'yı nasıl yükleyeceksiniz? Eğer Android 2.3.6, 4.0 arası gibi ya da 5.0 arası gibi Android sürümlerine yükleyeceksiniz, yüklenir. Ama Android 2.3, Android 1 değil. Zaten 1'i ne yapacağınız? Android 1 diye bir şey mi kaldı artık? 2.3'ler falan kullanılıyor bazen. Böyle nostalji olsun diye. Neyse arkadaşlar. Shizuku işte install with options. Onu da artık ben size söylemeyeceğim. Yeter artık. Bir şey de siz yapın arkadaşlar. Install with options'a giriyoruz. Shizuku'yu aç. Başlat. İşte bunlar falan. Size ben yarısını anlattım ama bu farklı yani. Siz YouTube'dan başka bakın arkadaşlar. Full size ben anlatamam. Ama yarısını anlattım. Eksik anlattım biraz. Buna basıyoruz. Yükle diyoruz. Yükledim ben. Böylece arkadaşlar Madden NFL 2012'yi yüklemiş bulunuyoruz. Abi çok eski bir oyun olduğu için bazı Android'lerde böyle ses çıkmayacak. Yani nasıl bir ses bilmiyorum ama bozuk bir ses çıkacak. O yüzden arkadaşlar onu siz ayarlarsınız diyorum ve şimdi ise bu dosyayı yayınlamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, gözünüzün önünde Madden NFL, evet, Madden NFL yazacağım şuraya böyle N N E NFL NFL 12 sadece APK olmuş gibi oluyor böyle APK data. Bir de şöyle yapalım abi biz. Bunu silelim. Nasıl indirileceğini bir not alalım biz. Bir tane not alalım. How to download. Arkadaşlar ben İngilizce yazmak istiyorum. Çünkü İngilizce. Buna yazamıyor muyuz? Yazsana oğlum. Bunu yazamıyor muyuz? TXT he. Bunu şimdi arkadaşlar İngilizcesini yapmak gerekiyor. Arkadaşlar en iyisi ben bunun bir şeyine bakacağım. Çeviriye. Maalesef bunda durdurma özelliği olmadığı için beraber yapacağız yine ya. Neyse biz yapmaya devam edelim. Öncelikle Zarch Hiveri Hiver i yükleyin. Burada altta yazıyor. First. Install ZArchiver. Tamam, devam edelim. Öncelikle ZArchiver'i yükleyin.
Ardından zip i çıkartın. Sonra storage emulated 0 a yerleştirin. Yerleştirin. Ardından Shizuku ve install with options'u kurun. Gerisini YouTube'den bakın. YouTube. Evet abi. Şimdi abi öncelikle ben bunun Türkçesini de herkese yaymak istiyorum. Çünkü indiren kişi böyle Türkçesini de bilmeli. Burada evet. Turkish Türkçe. Türkçe. Pano yokmuş. Heh. Evet. Şuraya da yapma. Bakın bakın. Bu ne ya? Ne yapıyor bu salak? Ne yapıyor? Pek değil lan. Ne yapıyor bu salak? Ha? Bakın. Ne oluyor arkadaşlar buna? Ha? Bozuluyor mu? Allah Allah. Aa yeter.
English. Arkadaşlar hatalara bakın. Honor bunu görsün bari. İngilizce. Tamam. İnşallah dosyamı biri görür. Görmezlerse ne yapayım ben de kardeşim ya. Ben de ne yapayım kardeşim. Görmezlerse görmesin. Herhalde bu dosya o kadar çok indirilecek ki. Daha parantez içinde 1-2. 1-2. Herhalde arkadaşlar bazı böyle YouTube kanalları oluyor. İşte TC5 Games falan filan fistan. İşte onlar böyle eski oyunları Android'de oynamamızı sağlıyorlar. Bakayım. Evet. Biraz ben boşluk bırakacağım arada. Boşluk bırakmış. Neyse. Evet arkadaşlar. Biri böyle görecekler. Mesela Agmod Games gibi siteler bunu görecek. Bundan bayağı belki para kazanabilirler. Çünkü bu bayağı eski oyun. Bulunması bayağı zor abi. O kadar çok zor ki. Ya ben bile zamanında çok eski yıllar, şaka şaka 2023 diye hatırlıyorum. Bu oyunu hep ben bulmaya çalışıyordum APK datasını. Ama yok. Hiçbir yerden bulamıyordum. Mediafire Trend diye bir site var. Oradan buldum. Zarla zorla buldum. 2012 APK data. Abi şunu paylaşayım. Şu bizim küçük telefon olayını da atacağım size. Ben bunu arkadaşlar Sfile Mobi. Mobi'den paylaşacağım. Sfile Mobi'den paylaşacağım. Öncelikle Choose Files diyoruz. Ardından medya seçme aracı. Sonra da buradan Madden NFL APK data zipimiz bu işte. Açıklama vermeme gerek yok. Zaten kuruluşunu herkes biliyordur artık. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz ve bekleyeceğiz. Arkadaşlar dosyalarınızı en iyi buradan paylaşın. Ready to upload. Upload files. Evet arkadaşlar. Hay senin ya. Böyle mi yapacaktı bu? Şimdi megabyte megabyte bu indirmeye çalışın. Abi bu arkada kalsın. Ben de size şu meşhur küçük telefonu göstereyim de. Buna bir kılıf bulmam lazım benim. Geliyorum hemen.
Ta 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 tam küçük ay meşhur küçük telefon. Arkadaşlar ilk gördüğünüzde duvar kağıdını biraz şaşırdınız değil mi? Şuna bakın. Araba var, gemi var, uçak var. Tabii arkadaşlar bu nedir tahmin edin. Monopoly Milyoner, Monopoly Klasik bir böyle oyunlar indirdim ben buna. Monopoly Milyoner arkadaşlar ekstradan canlı bir duvar kağıdı verdiği için harika bir oyun. Canlı duvar kağıdından değil de oyunu sevdiğimden yüklemiştim de canlı duvar kağıdını görünce bir şaşırdım. Bak bak elmaslar dökülüyor. Arkadaşlar hadi alın elmasları hadi. Hadi ya hadi ya. Allah Allah biraz zengin hissettik kendimizi. Al al ya al al. Bir tane al ya al bak ben alıyorum. Şuradan bir tane alabilir miyim? Şıp, aldım. Da siz göremediniz. Evet arkadaşlar ben oyunu oynamayacağım. Direkt Madden NFL 12'ye geçeceğim. Arkadaşlar zip açmak ve çıkarmak için S File Explorer diye bir uygulama var. S dosya yöneticisi var. Onu kullanıyorum. Bir de arkadaşlar bu SD kartta o kadar fotoğraf var ki bak 3412. Onları size göstermeden işi hemen yapmak istiyorum. Çünkü size ne? Siz ne karışıyorsunuz fotoğraflara? Ya kötü bir şey demedim ama size ne diyorum yani? Buna karışamazsınız diyorum. Bunlar annemin fotoğrafları. Ve evet arkadaşlar. Az bir dakikamız kaldı aslında. Az bir yani yükler. Düşünüyorum. Bakın 144 megabaytına gelmiş. Bu 188 megabayt. Evet. 188. O kadar az bir megabayta sahip arkadaşlar. 100 megabayta böyle bir oyun. Yani Madden NFL'nin İngilizcesini ben pek bilmiyorum. Ya yani futbol aslında ama farklı bir futbol. El futbolu falan diyorlar buna herhalde diyebiliyorum ben. Bir arkadaşlar 188 megabaytlık dosyamız hadi yüklen. Yüklenecek arkadaşlar. O kadar gereksiz data var ki. Data yani dediğim oyun dataları. Direkt arkadaşlar bir APK ile de yapabilirlerdi bunları. Zaten ben size video sonunda açıklamada linkleri vereceğim. Arkadaşlar demiştim ben size bir keresinde neydi? Bunu kopyala. Öyle demiştim arkadaşlar size Beta Brave nasıl indirilir falan anlatmıştım ama siz onu yapamadınız, beceremediniz. Tebrik ediyorum. Yani burada size dalga geçmiyorum. Ay, dalga geçiyormuş gibi oldu şimdi. Neyse arkadaşlar kafam karıştı benim. Arkadaşlar meşhur küçük telefona devam edelim biz. Evet.
Madden NFL 12 zip küçük telefon özel hazırladım. Arkadaşlar bu telefon rootlanmış. Ben rootladım tabii ki de. Orada ne yazıyor? Bir şey yazmıyormuş. O çizikmiş. Evet abi, burada da basılı tutuyorum ben. Arkadaşlar bu model size tanıdık geldi mi? 1-2 saniye yorumlara yazmanızı bekliyorum. Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar bu Samsung Galaxy Young çıktığı döneme gibi dönemde o zamanların amiral gemisiydi arkadaşlar. İçindeki oyunları da size göstermek istiyorum. Herhalde gördüğünüz videonun bazı kısımlarında. İşte FIFA 10 var, Asphalt 3 var. Hepsini göstereceğim. Merak etmeyin, ben ayrı bir video yapacağım bu küçük telefonla ilgili. O videoda tüm oyunlarını belki oynarız. Küçük telefon oyunları part 1. Nostalji zamanı. Hatta şöyle bir seri çıkarırım. Eskilere dönüyoruz. Böyle oyunların partlarını yaparız. Ne dersiniz arkadaşlar? Öyle bir seri olur mu? Hı? Yorumlara bir şey yazın arkadaşlar. Gerçekten sadece 1-2 yorum var ya. 1-2 yorum. Düşünün. Ben like de istiyorum, abone de istiyorum ama en çok yorum istiyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yani böyle konuşabilmek, yorum atabilmek çok güzel bir his bence. Neyse arkadaşlar, biz konuya geri dönelim. De bu SD kartı tarayana kadar zaten bayağı bir zaman geçecek aradan. 17 dakikalık video oldu. İsterseniz tümünü izlemeyin. İzleyin, izlemeyin. Tamam arkadaşlar. Geldi SD karta. Şöyle. Evet arkadaşlar, kamerayı etkinleştirdim. Yine Bluetooth klasörüne geldim arkadaşlar. Bluetooth klasörüne çıkartıyorum. Yani bu girdiğim klasöre kilobyte, kilobyte, megabyte, megabyte çıkartacak. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Çok da fazla çekmedim aslında. Parantez içinde 17 dakika. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Benim sesim niye bu kadar garip geliyor? Nokta.